Dün birisi telefon etti işte gece bir arkadaşlar, ben insanların çoğundan tanışamıyorum, bir şey demiyorum. O bizim bir hoca efendi var dedi, bak bu Kavâ'ıdü'l-'Akâid'i dinlemiş falan. E işte bir vereyim sana. E buyurun aleykümselam. Ya dedi biz hiçbir şey bilmiyormuşuz. Ben dedi bu Kavâ'ıdü'l-'Akâid işte elli küsur ders dedi. Bunların hepsini dinledim dedi. Şimdi ikinciye başladım dedi. Ya dedim şimdi mektubatları dinle. O da itikat mektuplarıdır. Sonra biz Bedül Emali başlayacağız. İnşallah Akide-i Tahaviye başlayacağız. İmam-ı Azam Fıkıh Ekber başlayacak. Öyle akaid dersleri hep devam edecek. Ya dedi hiçbir şey bilmiyormuşum dedi. Ot gibiymişim dedi. İşte arkadaşlara diyorum dedi, Kavâ'ıdü'l-'Akâid dinleyin, şunu dedim. Dalga geçiyorlar ve ne gülüyorlar diyor. Ya ne biçim yaşıyorsunuz? Nasıl yaşıyorsunuz? Niye yaşıyorsunuz siz dedim diyor. Allah'ı bilmiyorsunuz, ismini bilmiyorsunuz, sıfatını bilmiyorsunuz. Ya sizi yaratan, yaşatan, yediren Allah. Başladı telefonda bana bir vaaz etti. Maşallah dedim sana ya, sen tam gaz gidiyorsun sen. Seni emri bil marufçu ilan ettim dedim ya. Herkesle uğraşıyorum diyor şimdi. Akaid dersleri dinleyin. Siz Allah'ın sıfatını bilmiyorsunuz. Ya o diyor, namaz kılsan neye yarar? Allah'ın sıfatını bilmeden diyor. Allah hakkında caiz olmayan, düşünülmesi, inanılması caiz olmayan bir şeyi Allah hakkında düşünürsen, işte millet Allah baba diyeninden tut, gökte Allah var diyeninden tut, yukarı parmağını kaldırandan tut, Selefi, Vahabi kav... Ya onlar Selefi, Vahabi de değil tabii, hepten cahiller. Bu kadar olur mu ya? Ya diyor tamam namaz diyor, en mühim namaz ama diyor, şimdi bu itikadını düzeltmeden namaz neye yarar diyor. Ben diyor namaz kılıyorum, kılıyordum diyor. Ama diyor Allah'ın hiçbir sıfatını, ismini, Allah hakkında hiçbir şey bilmiyordum diyor ben ya. E doğru diyor. Kaç kişi biliyor ya Allah hakkında bir şey? Efendi Hazretleri öyle sorardı. Ya der, profesör olmuşsun, doçent olmuşsun. Bilmem ne kadar diploma almışsın. Allah Teala hakkında bana bir dakika bir şey anlat, bir dakika. Adam durdu dedi ki diyor. Yani şey bir adama yani önemli bir adama söyledim diyor. Adam durdu dedi. Vallahi hoca efendi Allah hakkında hiçbir şey bilmiyor. Yani bir kulü Allah'a bile mana veremez. Bir Allah samettir ne demek? Lem yelit ve lem yulet ne demek? Ve lem yekun lehu kufuven ahad ne demek? Sıfatları, hayat, ilim, sem', basar, irade, kudret, kelam, tekvin ne demek? Vücut, kıdem, beka, vahdaniyet, muhalefetül havadis, kıyam bir nefsi ne demek? Biz üç yaşında bunu okutuyorlardı bize ya. İsmail Erdoğan'da, Fahri Efendi Hoca. Üç yaşında, dört yaşında biz bunları ezbere biliyorduk ya. Terzi dükkanında bile. Dört yaşında, beş yaşında. Hani hafızlığa başlamadan bunlar herkes ezberliyor. Of'un köylerinde, dağlarında koca karılar bunları ezbere biliyor. Adam ilahiyatta profesör olmuş, haberi yok.
Yani Allah'ın haberi var da tersten inkar ediyor. Tabii. Ne bela ya. Ha, yakında işte biri gitti. Hocaların hocası gitti. Meşhur. Ne bela idi, ne bela idi. Mutezile'yi Türkiye'ye getiren idi. Cenaze, cenaze namazını kıldırmak kime nasip oldu? Şaban neydi o Düzgün? Şaban Ali? Şaban Ali Düzgün'e nasip oldu. Cenaze namazını kıldırmak. Birileri de taziyeler yayınladılar falan. Efendim, biz de bir tweet attık. Anlayan anladı, yanlayan yanladı. Ya. İzâ mâte sahibu bid'atin fakat futiha fil İslam fethun. Bidat sahibi, ehli sünnet dışı itikadı olan öldüğü zaman İstanbul'un fethi gibi, Mekke'nin fethi gibi bir fetih nasip olmuş olur. Çünkü neden? Milletin itikadını bozanlar. Çünkü adam Allah'ın sıfatlarını inkar ediyordu. Diyorum, oftaki koca karı bunları sayıyor diyorum. İlahiyattaki profesör diyorum, hocaların hocası bak. Yaşar Nuri ne demişti? Bunun üzerine dünyada bir beyin yoktur demişti. Onun da hocasıydı. Onun da hocasıydı. Evet, ne diyordu? Allah'ın ilmi derya gibidir. Ben de dedim, nasıl konuşuyor ya? Peşinden ne diyor? E, deniz, derya, içindeki balıklardan haberi var mı? Kaç tane olduğundan, ne yaptıklarından, balıkların ne yediklerinden, hangi oltaya takıldıklarından, hangi ağıyla denizden dışarı e, balıkçılara yem olduklarından, şey, malzeme olduklarından, mal olduklarından. Yok. İşte Allah'ın ilmi de derya gibidir. Her şeyi kaplamış ama e, teferruatla uğraşmaz. Yani sen evde gittin, portakal suyu içtin, Allah onu bilmez. Veyahut ya sen kiminle evleneceksin, Allah onu bilmez. Aziz Bayındır da o kafada işte. Mutezilen kafada. Mutezile, Mutezile de yine, yani Mutezile'ye kafir diyemiyorsun. Bunlar hepten zıvanadan çıkmış. Allah-u Teala'nın sıfatlarını, şeylerini, kaderlerini, yazısını, alın yazısını, küllün inkar. Zaten o hadisteki bidat sahibinde Ali Ülkari çok, İmam Münavi ne söylüyor? Üç tane örnek veriyor. Mücessim, Allah'a cisim isnat eden, cisim sıfatları işte göktedir, oturmuş, kalkmış gibi aşağı iniyor, çıkıyor gibi İbn-i Teymiye kafası, Selefi Vahabi. Onlar bidat sahibi, misal bir Rafizi diyor. Rafizi Şiiler zaten sahabeye kafir diyenler, Kur'an'a eksik diyenler haşa.
Ondan sonra efendim bir de ne diyor? Kaderi. İşte orada yazdım. Tweet'te orada bayağı bir tweet atıyoruz. E, kaç tane kitap bakıyoruz, kaynak yazıyoruz. El alemde keyfine göre göbeğini kaşırken tweet atıyor. Öyle atılır mı öyle şey ilmi meselede? Kaderi ne demek? Kaderi inkar eden. Yani alın yazısı yok diyor. Allah, bunun getirisi gerisi nereye gidiyor? Allah ne bilsin yani. Buna gidiyor. İşte adamlar böyle. Sen şimdi Kavâ'ıdü'l-'Akâid'i dinleyince adam ne diyor? Ben bu dersleri dinledim. Yani namaz da kılıyordum, bir şeyler yapıyordum ama diyor hiç Allah'ın zatını, sıfatlarını, fiillerini bir şey bilmiyordum diyor ya. Ya böyle namaz kılsan neye yarar? Allah'ın kim olduğunu bilmeden kime kılıyorsun ya diyor. Dedim bir de uzun uzun da konuşuyor. Yandaki arkadaş da ya hocanın vakti çok yok diyor falan ama ya dedim bırak konuşsun dedim. Ben de orada yine kitap bakıyordum zaten. Fark etmez. Ben bir yandan dinlerim, bir yandan kitap bakarım, tahsil yaparım. Ondan sonra dedim konuşsun adam, derdini döksün ya. Dua diyor bana, çok dua diyor. Allah razı olsun. Amin dedim. Allah senden de razı olsun. Sizden daha çok razı olsun. Dinleyen olmasa ben ne yapayım? Duvara mı konuşayım? Millete tebliğ edin. İtikat dersleri hiçbir derslere benzemez. Öbürü diyor ne olur namazdan bahset. Beri gidiyor şimdi. Ya her şeyden bahsediyorum ama İsmail Saymaz gibi hiçbir sohbeti dinlemezsen bunu niye konuşmuyorsun diyor. Ya ben sana bütün sohbetleri link mi atacağım kardeşim? Git benim hakkımda konuşacaksan, her gece bir programda benim adımı konuşacaksan. Bütün muhalif kanallar benden bahsediyor. Telefonla bağlanabilir. La bağlanıp da sana reyting mi vereyim? Ne bağlanacağım sana? Dertleri ben bağlanayım da bilmem ne. Ya seni mi seyrediyorum ki bağlan? Dersim var, işim var. Sonradan alıyorum haberleri. E yani sen hiçbir sohbet dinlemeden bunu niye konuşmuyorsun? Şunu niye konuşmuyorsun? Zinadan hiç bahsetmiyorsun diyor. Birisi de çıkmış. O doğru yol mu ne? Demokratın bir adamı. Güzelliği, güzellik engürdü müdafaa edecek de zinadan hiç bahsetmiyor diyor bu diyor. Ya sen ne dinledin? Nerede yaşıyorsun ya? Allah Allah. Bu işleri, güçleri, iftira, yalan. Allah şerlerden muhafaza eylesin. Biz ilim, amel, ihlas. Başka çaremiz yok. Vakitlerimizi çok iyi değerlendireceğiz. Ömrümüz az kaldı. Ne zaman öleceğimiz belli değil. İmanımızı nasıl kurtaracağız? Milletin imanı düşünürsek Allah bize iman selameti verir. Millet gitsin gümbürtüye, cehennemin dibine kadar yolu var. Ne karıma, ne kızıma, ne kimseye, ne komşuma, ne akaid dinle diyen var, ne namaz kıl diyen var, sohbete tebliğ eden yok. O zaman Allah da sana acımaz yani. Sen kimseye acımıyorsun ki ya. Merhametli olalım. Acımanın, yani merhamet nedir? Sabah namazında çocuğunu acıyıp da geç yattı zaten, uyusun biraz yavrum deyip, deyip de namazı kaçırtırsan, geçirtirsen bu acımak mıdır? Attın onu seksen sene cehenneme. Acımış mı oldun çocuğa şimdi?
Erken yatsaydı, ne yapsaydı? Kalksın, kılsın, yatsın bir daha. Bizden işrak bekle, kuşluk bekle de demeyiz. Madem farzları kılsa kurtarır diyoruz zaten. Onun için kalksın, kılsın. Ama uykusu bir kere açıldığı zaman daha uy- uyuyamıyormuş. Daha iyi uyuyamıyorsa işrak bekle. Uyuyamadı, kuşluğu da beklesin. Zikre devam yani. Bin kere la ilahe illallah desin, hemen uykusu gelir. <laughs> Biraz Kur'an okusun, hemen uykusu gelir. Onun için acımak Allah'ın dinine milleti döndürmekle olur. Acımak efendim e, daha küçüktür, daha çocuktur, daha gençtir diyerek günahlara göz yumarak farzları, vacipleri terk etmelerine müsamaha göstererek acımak olmaz. Yani Mevla ona cehennem va- vaid ediyor, tehdit ediyor. Buluğa ermiş, mükellef olmuş, ergen olmuş. Hala efendim çocukcağız. Kaç yaşına? on sekiz. on yedi çocukcağız. Nasıl oluyor on sekiz on yedi çocukcağız? Olmaz böyle acımak. yedi yaşında namazı emredin buyuruyor. on yaşında hafif hafif okşayın buyuruyor. Vadribûhum alâ ve ne aşrı. Ne on yaşı ya? yirmi yaşında gelen çocuklar namaz kılmıyor evde ocakta.